Salih bunu en son kullanan kör oldu biliyorsun değil mi?
Amca ben hatırlıyorsam iyi kullanıyorum bunu.
Hadi bakalım. İzliyorum. Oyuna tövbe edersin ha.
Ben şimdi ikisini birden alayım da sen bir elini
Bu long locks bunu zor alırsın ikisini birden.
amca sen bizi tanımamışsın. Tanıdıysan da onu tanımazsın. Bak kamyon devir. <laughs> Bak ikisini birden aldım ama bakayım şey yapacak mı? Yok tek tek alacağız. Yapacak bir şey yok. Bu iş bende amca.
Ama tekini aldım da ikisi kaldı amına. Sana, <laughs> sana diyorum ki bunu en son kullanan oyunu bıraktı amına. Bak bileği büküldü amına.
<laughs> Abi niye kavranmıyor ya? Kavalı kırıldı ha. Allah Allah. Tutuyordu eskiden tutuyordu amca.
Şimdi ağaçlar yaş ya. Salih sabah ederiz burada.
Ha, bak yakaladım ama yakaladım. Ha, Şu an iyi aldım bak. Şey yapma. Bırakma bu arada. Niye bırakıyor?
Bilmiyorum.
Ama bu kadar şey değildi bu ya. Çok da güzel alıyorum ha.
<laughs>
Bak bak. <laughs>
Artık almaz.
Bak tırnakları koptu ya.
Yani Eyüp şuradan 3 tane ağaç kes getir.
Ne oluyor arkadaş? Heh. Şu an var ya müthiş kalktım ha. Bak ne yapacağım amca bak. Aha onu da yapıyor.
Bir şey diyeceğim. Ağacı ortadan değil de ucundan tutmaya çalış. Daha uçtan.
Ucundan, ucundan hiç tutmuyorsun. Arasından gidiyor.
Bir dene. Bir dene. Yani en ucundan değil. Böyle.
Şöyle bir son defa bir bak çok iyi kavradı şu an ya amca. Baksana bak. Daha ne kadar iyi kavrayacak yani baksana. Aha hop gidiyor. Şöyle mi diyorsun?